misin?
Estağfurullah efendim, buyurun emredin.
Kimse var mı yanında?
Yok efendim.
Yok, iyi. Ya bizim Mehdi <laughs> en son bana Mehdi rüyası anlatmıştın, öyle değil mi? He? Öyle mi?
Anlamadım efendim.
En son Mehdi rüyası anlatmıştın bana, değil mi bana?
Evet, evet efendim.
He. Mehdi'de fani olan Mehdi oluyor, değil mi? Fena fi şeyh oldu inşallah. He?
İnşallah, inşallah sultanım, inşallah efendim.
Bak sen beni seviyorsun, öyle değil mi?
Tabii ki efendim, canım feda size.
Bak ben de seni seviyorum. Bizim başıma böyle bir olay geldi. Yani bir sıkıntı var. Bunu da ancak senden bir yani istişare yapalım da hani buna bana bir yol göster diyeyim yani.
Estağfurullah efendim, buyurun efendim.
Tamam. Tamam. Müsaitsin değil mi canım?
Müsaitim efendim.
Ha. Ya bu bizim senin ya gibi böyle bir sıkıntılar var aramızda. Anlatabildim mi canım? Yani o da nereden kaynaklandı? Bu annesi hanım efendim bunu sana verelim dedi bana. Tamam mı?
Evet efendim.
Ondan sonra ben de yani o yani ne kasıtla dediğini ben bilmiyorum ama ben bana verin demesi yani böyle bir nikah umar gibi hani şey oldu. Ben de yani bunu açmadım yani, anlatabildim mi şey olarak. Ondan sonra bu arada yani bu pandemi falan olunca da biz mahsur kaldık burada. Hani siz geldiniz buraya. Burada bir arada bir hukuk yakınlık falan oluştu. O arada da hanım hani efendim rüyamda işte siz genç biriyle nikahlanıyorsunuz falan gibi deyip hani sanki kinaye ediyor. Orada rüya görülmüş işte Mehdi'nin hanımı olacakmış diye hani bu nedir deniyor. Ondan sonra dolayısıyla yani böyle benim de böyle rüyalarım var. Bilmiyorum senin de var mı yok mu hani bu konuda. Böyle bir şey oldu. Hani yaş olarak şey olarak hani ben hani şey yapmıyorum da hani böyle bir mevzular var. Ben bunu annesiyle falan görüştük, sana açayım deyince dedi söyleme bunu, öldürür seni falan gibi. Dedim beni öldürürse dedim yani. Bilmiyorum şu anda şok mu oldum, ne oldum yani bilemiyorum. Ha?
Şimdi efendim ben
Evet.
Diyorsunuz. Yani ben
Yani ben yağmur istemiyorum da bak yani şöyle bir durum oldu. Yani ben bu arada da hani bizi böyle şey yapınca yani mesela yukarı gönderiyor, hani bir vesaire oluyor. Anlatabildim mi? O işte o süreçte ben sordum, dedim ki bundan hani babanın da haberi var mı yani bu bizim bu mevzudan? Var efendim dedi bana. Anlatabildim mi? Biz de o anda bir yani bir yani bana yakışmayacak bir öpmüş olduk yani, anlatabildim mi? Bu sefer şu anda yani o anda böyle efendim ben bu işi kapattım falan dedi. Biz de kapattık. Yani bir namusuna, iffetine, bir bekaretine herhangi bir sorun yok yani. Anlatabildim mi? Böyle bir mail oluştu yani aramızda. Daha sonra yani bu iş böyle kaynadı kaynadı. Şimdi bu şey gittikten sonra hani siz Sungurlu'ya gittiniz ya, o zamana kadar yani bu bahsettiğim olay 5-6 aylık bir olay. Yani bir sorun yok. Burada herhangi hiçbir şey olmadan hani bir şey olmadı. Şimdi deniyor ki bana işte ya psikolojik sorunlar çekiyor. Bunu pedagoga götüreceğiz. Ondan sonra işte seni işte hapiste atılacak veya işte ne bileyim işte yani ben de dedim kızım bu olduğu zaman yani ben ya intihar ederim ondan sonra veyahut da bu diyarlardan çeker giderim. Bana başka bir şans bırakmıyorsunuz dedim. Yani bak ben bu kadar size aile hukukumuz var. Yani olabilir, insan nefis taşıyor. Siz bu böyle konuşmalar geçti aramızdan, nikah vesaire konuşmaları. Ben buradan bir hata etmiş olabilirim ama yani ileri giden bir mevzu da yok. Yani bu işi örtelim dedik yani, anlatabildim mi? Bu sefer de herhalde yani bu senin falan da görüşmüş. Yani onlar da şimdi benden işte yani şantaj demeyeyim ama para talep ediyorlar yani. Anlatabildim mi? Hani kimseye bunu anlatma, kimseye duymasın, ya söyleme bilmem ne falan. Yani böyle bir kısır, ben de sana olan sevgim, aramızda bir hukuk var bunca senedir. Yani biz seni evladımız gibi bildik, ailemiz bildik. Yani ben inanıyorum ki şimdi ben şu anda yani aramızdaki hukuktan dolayı ben yani sen canını bu yola koymuşsun. Ben istesem bile hani verirsin kanaatindeyim ama şu anda böyle bir durum da yok. Bir böyle bir şey olmuş yani. Yani bunu bilmem, sen büyütüp de tarikatın yani kafirlerin diline laf sürmek, bu Oda TV'ler şunlar bunlar hepsi bizim üzerimize zaten saldırıyor. Başımızda binlerce dert var. Yani ben gittim mi tarikat zaten biter. Bu kadar hizmetler ortada kaldı.
Sen ocağına düştük yani, sen bir bizim kardeşimiz olarak hani ne bileyim şu anda şeyimiz sensin. Ben bu derdimi sana açayım dedim. Yani inan ileri giden bir şey yok. Sadece bir hani o sordum yani, yukarı çıktım dedim, baban da bu işten haberi var mı? Var deyince bir öpme oldu yani, o kadar yani. Bunun için büyütüp önüme getiriyorlar. Yani bir <laughs> şey oluyor. Yani eğer al diyorsan alayım ben, benim şeyim ki ama yani çocuğun yaşı ufak, şey değil, yaşı şey değil. Yani şu anda ileride belki olur mu bilemiyoruz. Zuhuratlar var mı var. Bilmiyorum, sen de gördün mü onu da bilmiyorum. Hani sormak ayıp olur sana. Ama şu anda yani böyle bir durum yok. Yani benim yarın işte pazar günü çıkacak şeyler çıkacak. Ben yani diyorum ben kaçıp gideyim <laughs> yani bu Türkiye bana artık eğer bu iş ifşa olursa ben daha duramam buralarda. Bütün millete rezil oluruz. Bütün insan, bütün hani ben insan yüzüne çıkamam. Ya intihar edeceğim ya gideceğim yani, ikisinden birisi. Yani şey olsaydı Allah biliyorken Cidde hani Suud Hava Yolları falan açık olsaydı yani ben hani şimdi oradaydım yani. Durum bundan ibaret. Bilmem sen bir aramızda aşağı yukarı 21 senelik bir hukuk var yani. Bizden sana bu zamana kadar bir kötülük dokanmadı. Bundan sonra da dokanmaz. Yani bu işin şeyini sen kes raconunu. Beni hanımlarla falan muhatap etme. Efendim gel canını alayım diyorsan <laughs> gel canım burada.
Yok estağfurullah.
Şey, başka bir şey diyorsan da ona da razıyım yani.
Ben
Ben çıkmaz bir şeyin içine girdim. Yani bir mail, o da yani bu konuşmalardan doğru. Yani böyle bir şey oldu. Yani nefis yani ben hani nefsimi temize çıkarmam ama böyle bir şey oldu. Yani bir aşırı gitme yok, bir şey yok. Yani hiç işin içinde bir namus, iffete zarar verecek bir şey yok. Böyle bir o anda sormuş oldum. Yani babamda haberi var mı? Var, bilmiyorum var mıydı? Var dedi.
yukarıya çıktığını biliyordum efendim.
Ondan sonra.
Yani yukarıya gidip geldiğini biliyordum.
Efendim canım?
Sizin yanınıza çıktığını biliyordum.
Ha işte yani bu bizim bu yakınlığımızdan, bu şeyden hani çünkü ben hatta da kayıt görüşmelerimizde falan hani öyle şey de oldu. Yani ben yani babasından <laughs> işte gibi mevzu oldu. Yok dedi efendim dedi, sinirlidir sizi öldürür dedi. Dedim, öldürürse falan yani. <laughs> Benim yerime Mehdi olur. <laughs> Vallahi böyle bir acayip bir durumdayım. Benim de bak işlerin şeyini yaptık, nişanını yaptık. Yani insan içine çıkıyoruz, yüz yüze bakıyoruz. Hadi hadi bizim umurlarımızı bırak tarikat, yani bu Oda TV'si, Sözcü gazetesi saldırıyor. Şimdi peygamberimize kadar iş uzatacaklar. Tarikatçılar, böyle laflar olacak. Yani ben şimdi şu anda bir şey düşünemiyorum yani. Ben ocağına düştük yani. Sen bilmiyorum, raconu sen kes.
Yok.
Benim hatam neyse onu da yani çözelim yani.
<clears throat> Efendim ben bir yanlışa düştüm.
Hayır canım.
Zinaya meylettim.
Evet.
Emine abisini aradı.
Hı
Abi dedi, ben dedi istemiyorum dedi.
hı.
Ayrılmak istiyorum dedi. O kötü olduğum zamanlarda falan.
Hı hı. Evet, evet.
Sonra abisi ben arayacağım dedi. Sonra aradan işte ertesi gün oldu.
Hı
Ben işteyim. Benim abim beni aradı. Abisi.
hı.
Dedi, sana dedi onu yapsa dedi ne düşünürsün dedi.
Hı hı.
Hemen boşarsın değil mi dedi. İşte bayanlar da böyledir dedi.
Hı.
Efendim sizin de kızınız var.
Evet, evet yani.
Yani ben ne derim? Siz benim şeyhimsiniz.
Şimdi yani ben şunu söyleyeyim, yani ileri hani böyle bir mail oldu ama bu lafların üzerinden doğru bir nikah yani sözüyle beraber bir mail gibi oldu. Yani ben ve ondan sonra da ben efendim o ara hatta arada bir böyle konuşuyorduk. Sözünde misin? Büyüyünce benim misin? Böyle birkaç latife laflar oluyordu. Tamam tamam dedi. Sonra ben bu işi kapattım deyince ben de kapattım yani. İnan yani. Ve böyle süre gelen bir şey de değil. Anlatabildim mi? Bu anı vahitte bir böyle bir hatamız oldu. Sen hani ben yani sen sorun devam ettir bakalım. Ne yapalım? Yani benim de kızım var dedim. Sonra
Sizin de kızınız var efendim.
tamam var. Ben de kızımı evlendirdim yani.
Yani evet.
Anlatabildim mi? Allah'ın emriyle evlendirdim. Eğer Allah'ın emriyle al diyorsun alayım ama hata bu yan uyacak bir şey de değil.
Yok.
Şu an için yani ben yaştan doğru kanunlara da şey bir şey. Yani bir hata böyle bir şey oldu. Eğer efendim bu senin sana işaretli diyorsan başımın üzerine. Yani yani ama yok diyorsan hani bu iş büyük büyük büyütülmüş bir şey de değil. Yani bunu örtelim diyorsan o da senin âli cenaplığın, bizim aramızdaki bu hukuk şey diyemiyorum şu anda. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. O nefs bütün enbiya yani Yusuf Aleyhisselam'ın sözü bütün gücüyle kötülüğe emredilir. Ama burada yani ve çocukların mesela rüyaları var. İşte Mehdi'nin hanım olacak diye böyle yönlendirmeleri var.
Ondan sonra yani bu böyle bu mevzular bu yani. Hani onun dışında böyle ileri gitmek veya herhangi bir yani bekaretine, namusuna, iffetine, affedersiniz yani bir sevişme vesaire uzun bir şey yok. Bir gelmiş bir sarıldı, bir öpme olmuş, o kadar yani. O da yani ben günahım neyse çekeyim yani. Varsa gel canım istiyorsan canım burada. Yani bir şey diyemiyorum yani.
Yok estağfurullah efendim.
Her zaman.
Estağfurullah efendim.
Yani hata oldu ama ben yani onu inan yani böyle hatta sen babasına içtiğim gibi dedim. Bu dedi ki çok sinirli seni öldürür efendim dedi. Ben de sustum yani o anda. Durum bu. Yani bu şeyde nedir ismi yani Efendimizin sünnetinde var diyeceğim. Bunu sen anlarsın, dışarıdaki adam anlamaz yani. Bu sefer peygamberimize, dinimize, tarikatımıza laflar olur. Yani ben ocağına düştüm. Raconu sen kes. Neyse bir suçumuz varsa bir telafisi şey yapalım. Özürse özür. Yani şeyse şey ne yapalım yani. Böyle bir yani sen de düşen düşenin halinden anlar Fatih'im. Ne yapalım? Ne söyle bakayım ne yapalım yani. Böyle bir bu da yani bu Allah'ın bir işi takdir yani burada pandemide çocukların buraya gelmesi, ondan sonra böyle bir aile zaten ezelden beri 20 senelik bir yakınlık hukukumuz var sizlerle. Ben sizi bir evlat, bir ailemin parçası gibi görüyorum yani. Öyle yani yabancı şey de değiliz. Böyle bir yani bir mail oluştu. Büyük bir iş değil, o da bir bitti yani. Bir şey de yok ama şu anda işte büyütüyorlar yani diyelim. Yok pedagoga gideceğiz. İşte ondan sonra tehdit gibi oldu. Ondan sonra bizde hani para istemeler falan oldu. <laughs> Yani para kurban olsun, para bir şey değil ama yani yakışmayan şeyler var. İşte o biraz şeyden devreye girmiş. Sonradan ben şey yanıma alacağım diyor. Bilmem ne şöyle. Ondan sonra benden muhatapsın falan bir şeyler olunca ben de dedim bir babasını <laughs> arayayım da ondan bir derman mı olur, bir şey mi olur, nasıl bir hareket ederim yani.
Ben şimdi bir şey diyemiyorum efendim size de. Siz benim başımın tacısınız. Benim size hep itimatım var. O oldu zaten.
Yani.
Ben hani bu şekilde değil de şöyle üstü kapalı gibi bir konuşayım. Ben size sonuna kadar güveniyorum efendim.
Ha.
Ben sizi akşam arayayım inşallah.
Al diyorsan alayım, öl diyorsan öleyim. Ne yapayım bilmiyorum ya. Böyle bir çıkmaza girdim.
Efendim ben şu anda elim ayağım yani hiçbir şey, yani dilim tutuldu benim şu anda. Hiçbir şey diyemiyorum ben şu
Yani inan ben de yani böyle bir şeye girdik. Yani bu yani şeytanın işi desem Allah'ın bu imtihan, hepimizin bir imtihanı yani. Bu yani bu sene okullar kapanacak, çocuk buralara gelecek. Bu bir de 3-4 aylık bir mesele yani. O anda bitti. Ondan sonra devam etmedi zaten. Yani öyle çocuğun eğer psikolojik sorunu falan olsa o süreç içinde olur. Bak mesela giderken horozu benden istedi, selamlar oldu. Dönüşte bana mesaj çekti.
an. Yok efendim son 2-3 gündür diyor ben efendimi rüyamda görüyorum baba, iki yakam eline yapıştı falan.
Ondan sonra efendim sağ salim geldik falan gibi.
Kızım onlar nasıl rüyalar? Sen kendine biraz çeki düzen ver falan dedim.
He, he.
Ondan sonra geçen gün gene sabah kalktı, benimle beraber kalktı, işe gideceğim. Baba ben gene bir rüya gördüm dedi.
Hı.
Buyur kızım dedim. Fatih Efendi dedi, ben dedi ateş atıyordum dedi. Kızım böyle şeyler olmaz dedim.
Eyvallah.
Biz en kısa zamanda bir toparlanalım, efendimin bir elini öpmeye gidelim dedim.
He.
O arada işte boynunu büktü, yanımdan böyle ağlayarak çekti gitti. Ben de işe gidecektim.
Hı.
Hani ilgilenemedim.
Hı.
Hani buraya gelemedim.
Valla rüyayı doğru görmüş. Şu anda eğer bu iş ifşa olursa ben ateşe zaten düştüm. Yanıyorum şu anda yani. Yani ama yani bir suçum yani suçum yani şöyle yani belki yaşımı koruyamadım, suçumu nefsime uymuş olabilirim ama yani burada yönlendirmesi görülen işte Mehdi efendim Mehdi Hanım olacak. İnan böyle yani. Ondan sonra bu işte rüyayı tevil ne demek bu falan. Bu sefer ya görmüş bizim yani bir nikah mevzuları var, bu nedir? Hani şey yapıyor. Ben de vallahi Allah değil de ben de yani hani yani bizi hani ama hani ben rüyayla amel etmem yani ama böyle bir bizim de zuhuratlarımız var. Artık nefis şartlar, ortam yani bu dönem böyle bizi ailece hep beraber yakınlaştı. Senin burada iş yapıyor olman, ailenin hani çocukların burada olması, bizim de hani gidip gelemememiz, burada hapis kaldık, şey olduk. Artık bilemiyorum yani böyle bir dönem geçirdik yani. Sen bilirsin yani. <laughs> Öl diyorsan ölelim, öldük zaten yani.
Estağfurullah.
Ama yani eğer seni buralarda görmeyeyim diyorsan zaten benim de niyetim o yani. Bir Medine, yani kapılar açık olsa atlayıp gideceğim yani şimdi. Öyle öyle.
Ama ben yani hani böyle bir kasten yani bir şey yaparak yani hani adın Allah hani bir bekaretine kızdığına vesaire herhangi bir şey taciz bir şey yok yani. Böyle bir geldi bir öpmüş olduk yani. Anlatabildim mi? Ondan sonra da yani orada kaldı yani devam eden bir şey değil. Ondan sonraki süreçte de yani nasıl söyleyeyim yani 4-5 ay bu olayın üzerinden 4-5 ay geçti. Bu da orada kaldı. Başka da bir tekerrür olmadı yani.
Efendim,
Ben de yani şimdi bundan sonra yani bu anda o kadar olay üzerinden geçtikten sonra böyle tekerrür edince hani artık bilemiyorum. Demek ki yine suç bezim, ben kimseye bir şey demiyorum ama hani sana da bu meseleyi açayım dedim bu yani güzel kardeşim.
efendim dudaklarından öpme, sevişme gibi bir şey mi oldu?
Artık. Yok sevişme diye bir şey yok kızım. Oğlum yani. Elimi öpüyordu, sarıldık, bir öptüm yani o kadar. Yani sevişme, neyin sevişmesi? Zaten aşağıda annesi var, siz varsınız. Yukarıda hani böyle kimsenin olmadığı bir zaman şey dönem değil ki. Ve işte bu rüyalarla beraber nikah meselesi de hani madem ki bana efendim bunu sana verelim yani diye laflar geçti yani. Anlatabildim mi? Şimdi ona sorsan o da diyor ki bunu kız olarak sana verdik. Yani senin evladın diye verdik. Yani benim <laughs> evladım diye yani. Ben öyle anlamadım yani. Son nikah mevzuları geçti. Bu rüyalar ortaya çıktı. Anlatabildim mi? Böyle yani ben yani bir ne diyorsan o olsun.
Ben anlamadım efendim. Ben akşam sizi arayacağım inşallah. Ben eve bir gideyim.
Anlamadım derken
Ben şu anda söylediklerinizden çok bir şey anlamadım efendim de.
hı.
Belki hani çekinip söylemediğiniz bir şey vardır. Ya belki başka bir şey olmuştur.
Yani dedim, yani başka bir şey yani kızdığını almak gibi bir şey mi diyorsun?
Yani
Öyle bir şey yok, hayır öyle bir şey yok kesin.
evet efendim.
İstersen doktoru orada, şeyi orada yani öyle bir şey yok yani. Allah vekil yani ben olsa sana söylemez miyim yani?
Bir de hani bu tür şeyler yüzünden sizinle bir para şantaj olayına girmez efendim.
Bu kadar yani. Vallahi işte bilmiyorum ben de şey yaptım.
Bilmiyorum.
Şantaj demeyeyim de dedi şu çocuğun psikolojisi hani bozuldu, ben işte tedavi falan yapacağım, yanıma alacağım. Bundan sonra şeyin kızın yani şeyini bunu para, sen vereceksin falan. Ne kadar dedim ondan sonra. Sen diyor düşün o kadar var diyor bana. Ben de dedim bir 10 bin lira vereyim dedim. <laughs> Ben de ne diyeyim falan.
Böyle bunlar geçti yani. Ama bir şey yok yani.
Efendim,
Allah vekil ya git ya. Evet canım.
dün zaten biz hani biz buraya geleli zaten bir para sıkışıklığımız vardı. Yoktu değil. Ben bunlardan haberim yok da. Acaba ben sizden para istesem istemesem mi diye bir iki defa sizi aradım, sonra vazgeçtim.
Evet canım.
Dün de işte
Vallahi <laughs> benim param sana şey olsun. Ben hani
yok efendim, ben hakkım olmayan bir parayı zaten kimseden talep etmedim. Bundan sonra da
ben yani Allah biliyorken bak burada 25 lira kişi ben 45'e <laughs> tamamlattım. Yani yeter ki senin elin açılsın, rahatlasın diye, anlatabildim mi? Hani buradan bir dönüş olsun diye. Sen bizim yabancımız değilsin, evladımız gibisin ya kardeşimizsin yani. Anlatabildim mi? Biz seni yabancı görsek zaten burada evimizin içinde ne işin var yani? Yani durum bu yani.
<clears throat> Tamam efendim, ben arayacağım sizi efendim. Ellerinizden öperim. Allah'a emanet.
Senden ricam bak yani bu yani bu dediğimizden bir eksik bir fazla bir şey yok. Yani orada yani ben bu şeylerden doğru eğer hanıma yanıma bir eziyet sıkıntı yapma yani, anlatabildim mi? Hani böyle bir sorgulama olmasın yani. Sen üstün kör aradan dereden böyle bir şey soruyorsan yine sor, bir şey demem yani. Yani bu sefer yani onları böyle şey yapıp hani kızdırıp da bu sefer onlar seni de dinlemeyip yine hani böyle bir bizim hani bu olayları ifşa etme gibi bir şey olursa ben o zaman iyice dediğim gibi yani <laughs> ya öleceğiz ya gideceğiz. Böyle bir durum söz konusu. Yani siz bilirsiniz yine.
Anladım. Tamam.
Yani bir Allah vekil yani öyle bir hani yani o toplam 10 saniyelik 5 saniyelik bir şey değil yani. Anlatabildim mi? Bu yani diyeceğim bu yani. O yani o elimi öptü, sarıldık falan böyle bir kısa bir süre bir şey oldu. Ondan sonra yani bu yani bunun dışında bir şey yok yani. Ama acaba ne kesiliyor, ne oluyor? Ben yani ama bunun arkasında demin de bahsettim. Yani sana teslim edelim var, nikah var, Mehdi'nin hanımı olacağım var. Geldi kendi gördükleri rüyalar var, bizim şeyler var. Ben hatta babasından istim meselesi var. Ondan sonra yok seni öldürür efendim <laughs> söyleme demesi var. Anlatabiliyor muyum? Var da var yani. Bir şey, yani ben kendimden, yani bu mail kendimden oluşmuş bir mail değil yani. Bu laflarla beraber böyle bir şey oldu yani.
Şu anda ateşin içine düştük yani, yanıyoruz, tamam mı? Yani öyle söyleyeyim. Çok zor bir durumdayım. Pazar günü gelebilir misin dergâh? Orada böyle bir hani o halifelerin mevzuları da var. Onların icazet mevzuları da var. Onlarla bir o arada bir görüşebilir miyiz bilmiyorum. Ben şu an tamam mı?
İnşallah efendim. İnşallah. Tamam efendim.
Yani olay bu. Sen bilmiyorum yani. Sen hem babasısın. Şu anda bizim babamızsın. Öyle diyelim yani.
Estağfurullah. Estağfurullah efendim.
Tamam mı? Ben ocağınıza düştüm. Yani bir suçun bir şeyin olduğunu tahmin etmiyorum. Yani böyle bir yönlendirme var. Oradan oluşan bir mail var. Bir de şartlar yani bu senenin pandemisi, senin burada iş yapman, ailenin burada olması.